Kybele'yim ben. Ana tanrıçası, Anadolu'nun. Bizans İmparatorluğu çağındayız. Bizans'ın en görkemli dönemi, Büyük Justinianus günleri. Anadolu topraklarında hep haremler, sultanlar, esirler mi var sanırsınız? Yok elbet. Sanır mısınız ki her kadının saçına başına düşen böyle ışıltılı taşlardı? Recmedilenlerin, taşlananların sayısı az mıydı? Kimin gazabıdır ki bu? Ağlamayı en çok anaya yakıştırmış. De köylü, de kasabalı, etten kemikten yontusu, Anadolu'nun hiç değişmeyen yazgısı. Düşmana karşı savaşıyor kadınlar, nene hatunlar, kara fatmalar, anafartalı zehralar, bir karış toprak vermemek için ele. Ah yürekler dayanmaz. Ah Anadolu, ah dünya. Kıymayın artık bu topraklarda. Ne kadına, ne erkeğe, ne çocuğa, ne dilsiz canlılara. Canımızdan can kattıklarımıza. Ben bir oyuncu, kendi küllerinden tutuşan, o söylenceli kuş gibi yüreğinizden kopacak kıvılcımlarla yeniden can bulmak için eğiliyorum önünüzde, sahnedeki tüm kadınlarla birlikte.